Hot Wheels bu video için bana para ödedi.
Evet. Monster Trucks yapalım. Vay. Çok havalı. Vay canına.
Harika.
Oo, bu yeni bir Hot Wheels Monster Trucks. Niki, seninle oynayabilir miyim?
Hayır, benim arabalarım.
Oh no!
Anne, anne. Yeni Hot Wheels Monster Truck istiyorum.
Tamam, hadi seçelim. Bu 1, 2, 3.
Bu. Evet, satın al, satın al, satın al.
Oo, bu bir canavar kamyon.
Evet.
Hadi gidelim. Hadi oynayalım.
Onu açalım.
Vay canına.
Vay.
Vay canına. Seninle oynayabilir miyim?
Büyük oyna.
Hot Wheels'a gidin.
Evet. Niki bak, bu dublör oyuncak standı.
Vay canına.
Açalım ve oynayalım.
Evet.
Bu gerçek bir tekerlek gibi. İlginç, içinde bir şey var. Vay. Ne? Büyük oyna Hot Wheels. Bir beğeni. Canavar kamyonlarımızı açalım.
Evet.
Daha fazla Hot Wheels Monster Truck. Daha fazla eğlence. Bigfoot, Rahentime, Mega Wrex, Tiger Shark, Poor Muscle, Radical Racer.
İnanılmaz.
Niki, hadi oynayalım.
Evet.
Roller Racers gitmeye hazır. Güzel.
<laughs> Na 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 na.
Şimdi doğru. Rhinomite gitmeye hazır. Aa, ben Rhinomite.
Evet.
Aa, hadi onu açalım.
Evet.
Wow, yeni canavar kamyonlar.
Evet.
Vay canına.
Yeni canavar kamyonlar. Devler, çok büyükler, çok havalılar. Niki hadi oynayalım.
Evet. Bu çok havalı.
Ben lav köpek balığıyım. Dev canavarların o büyük tekerleklerini alın. Bu canavarlar devlerin bebekleri gibidir. Niki, büyük canavar kamyon için bir yol yapalım.
Yardıma ihtiyacımız var.
Hadi anneme gidelim.
Evet.
Ne?
Anne, kendi Hot Wheels canavar kamyon parkurumuzu inşa etmemize yardım edebilir misin?
Oh, tabii ki. Hadi hadi.
Vay!
Vay.
Güzel.
Anne hadi bunlara bir uçuş yapalım.
İyi fikir. Hadi tüm parçaları bulalım.
Evet.
Evet.
Hadi.
Okay.
Oh evet. Çocuklar bakın bende ne var. Wow. Vay canına.
Okay.
Vay canına, bu gerçek gibi görünüyor.
Evet, başardık.
Evet, başardık. Ben ilk olacağım. Vay. Yuhuu!
Lav köpek balığı hazır.
Müthiş.
Kazanan lav köpek balığı.
Hadi Niki hadi.
Hazır ol, başla. Kazanıyorum.
Hadi gidelim. Niki, hadi tüm monster kamyonlarımıza yarış yapalım.
Bu iyi bir fikir.
Hadi Hot Wheels'lar. Ahaha!
Hadi. Ben kazanıyorum.
Canavar kamyonlar.
Evet.
Anne, bu parça en iyisi.
Evet, çok şanslısın.
Canavar kamyonlar harika.
Evet. Ödeme yaptığınız ve bu videoyu oluşturmama yardımcı olduğunuz için teşekkürler Hot Wheels.